Bak nasıl olmuş, kenarlara kavun içi sürdüm. Güzel olmuş mu? He? Çok güzel oldu bence.
Bu ne polis amca?
Bu ne bu bakayım? Ha bu şey bu yavrum, bu kertenkele.
Kertenkeleler nasıl yürür polis amca?
Kertenkeleler nasıl yürür? Çok değişik şekillerde yürürler kertenkeleler. Sürünme yöntemiyle yürürler. Bak mesela ben kertenkeleyim. Ben kertenkeleyim, duvardayım, yürüyorum. Mesela burada sinek var. Bak böyle. Güzel mi? He? Sevdin mi kertenkeleyi? He? Gel buraya. Dedesi Sokrat çıktı zavallı Şeymacığım. Dededen yana yüzü gülmedi. İnşallah babası iyi biri çıkar da mutlu olur. Boyayalım mı kertenkeleyi? Hadi gel boyayalım. İster misin? Tamam. Hangi renge boyayalım bunu?
Yeşile.
Yeşil. Güzel.
Ne oluyor ya? Allah'ım ya, bu herifin yüzünden herkese rezil oldum ya. Çıldıracağım artık ya.
Allah'ım ne oldu bana? Sorumu niye unuttum ki ben? Tövbe yarabbim. Ne güzel de kemirmişti.
Gizem! Gizem sen ne yapıyorsun? Yine Hicabi'nin peşinden mi koşuyorsun?
Saçmalama Zehra. Ne koşacağım ya onun peşinden?
Gizem, artık kabul et lütfen. Sen Hicabi'yi seviyorsun.
Ne seveceğim Allah'ın müezzinini ya? Artık bunları hakaret olarak kabul ediyorum Zehracığım, haberin olsun.
Ne varmış müezzinse? Benim sevgilim de din dersi öğretmeni.
İşte bulmuşsunuz birbirinizi.
Ne demek bu şimdi?
Yani sen bir din hocası ile evleniyorsun diye bana da müezzini layık görmek zorunda değilsin Zehracığım.
Kıza bak ya. Sanki sabah akşam ben koşuyorum müezzinin peşinden.
Ne koşacağım ya?
Yalan mı? Koşmuyor musun?
Koşmuyorum canım.
Zaten Hicabi'nin peşinden koşsan da dönüp sana bakmaz ki.
Bakmaz mı? Nasıl bakmazmış ya?
E bakmaz tabii. Var mısın iddiaya?
Varım. Peki ya bana aşık olursa o zaman ne yapacaksın?
Hicabi sana aşık olacak. Ay Gizem güldürme beni ya.
Ne oldu? Vaz mı geçtin iddiadan?
Niye vazgeçeyim iddiadan? Ben söyledim zaten. Kazanma ihtimali yok.
Yok canım.
Tamam. Sen Hicabi'yi kendine aşık et. Ben de Taksim Meydanı'na çıkıp eşekler gibi anıracağım. Tamam mı?
Tamam.
Ama Hicabi'yi kendine aşık edemezsen o zaman sen anıracaksın. Anlaştık mı?
Tamam varım. Bir haftada Hicabi'yi tavlayıp seni Taksim'e göndereceğim Zehracığım.
Ben sana 2 hafta, yok yok 3 hafta. Sana ben 1 ay veriyorum Gizemciğim. Ama tavlayamazsan anırmaya hazırlan.
Tamam, anlaştık.
Öyle bir anıracaksın ki.
Göreceğiz kimin anıracağını.
Göreceğiz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi bu iddiayı kaydedeceğiz, tamam mı?
Tamam.